Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün gönüllü okuyuculukla ilgili sizinle kısa bir video paylaşmak istiyorum. Umarım kısa tutabilirim. Çünkü konu gönüllü okuyuculuk olduğu zaman benim konuşasım geliyor. Ama kısa tutacağım. Biz Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi'nin gönüllü okuyucularıyız. Yani onlardan biriyim. Ve bir süredir pandemi sebebiyle evden kitap okumaya başladık. Bunun da hani kısaca size anlatmak istiyorum. Çünkü herkesin kafasında şöyle bir soru işareti var. Gönüllü okuyuculuk zor mu? Kesinlikle zor değil. Gönülden yaptığımız her şeyde olduğu gibi bu da akışta, zamanla çok basitleşiyor. Elimizde sadece bir adet bilgisayarımız ya da telefonumuz ya da tabletimizin olması yeterli. Ve aynı zamanda da bir adet mikrofonlu kulaklık. Çok basit. Hemen kısaca anlatıyorum size nasıl okuyoruz. Evimizde sadece bir adet bilgisayarımız ya da telefonumuz, tabletimiz varsa bunlar üzerinden okumalarımızı yapabiliyoruz. Ben bilgisayar üzerinden alıştığım üzere devam etmek istediğim için bilgisayar üzerinden devam ediyorum. Burada Audacity isimli programımız var. Gördüğünüz gibi bunu yüklüyoruz bilgisayarımıza. Çok basit, herhangi bir kurcalamamız gereken bir şey yok. Bu kırmızı tuşa bastığımız zaman ses kaydını yapmaya başlıyoruz. Burada işte geriye, ileriye seçeneklerimiz var. Durdur var. Oynat seçeneği var. Ve de duraklat seçeneklerimiz var. Kitabımızı okurken ayrımlarımız oluyor. Ayrım 1, ayrım 2, ayrım 3 diye devam ediyoruz. Diğer ayrımlardan farklı olan tek ayrım ayrım 1. Biz ayrım 1'de kitabımızın adını, yazarını, konusunu, detaylarını anlatıyoruz. Kaç sayfadan oluşuyor, hangi yıl basılmış, basım yeri neresi gibi. Ve kitabımızın kapağını ön ve arka kapağı olmak üzere betimliyoruz. Mavi bir fon üzerine, işte beyaz bir fon üzerine büyük harflerle kırmızı engelli bakımı ve şeklinde işte üst tarafta sağda yazıyor, alt tarafta bir insan sembolü ve yanında hemen engelli bir insan sembolü gibi anlatımlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bu konuda pek iyi olmasam da hakikaten çaba sarf ediyorum. Ve kitabımızı betimledikten sonra ön ve arka kapağında varsa yazıları ve işte içerisinde genelde romanlarda, edebi kitaplarda bir ön söz oluyor. Onları okuduktan sonra ayrım 2'ye geçiyoruz.
Ayrım 2 diye başlıyorum ve orada hangi numara varsa sayfa numarası onu söylüyorum. Örnek veriyorum. Ben ayrım 2'deyim. Ayrım 2 sayfa 123. Öğrenme güçlüğünün yaygınlığı ve sınıflandırılması. Okuyorum ayrımımı ve daha sonra 20 dakika dolduğu zaman işte bu yetersizliğin seviyelerine göre de bir sınıflama mevcuttur. Ayrım sonu diyorum ve ayrımımı sonlandırıyorum.
Bakım ve rehabilitasyonu dedim ve burada hata yaptığımı düşünüyorum.
Mesela dedim kısmından itibaren benim bunu silmem ve tekrar okumam lazım. Hangi taraftan itibaren hata yaptığımı düşünüyorsam onu seçiyorum ve sil tuşuyla sildim.
Engelli bireylerin bakım ve rehabilitasyonu.
Doğru yerde sonlanmış ve burada doğru yerde olduğunu inandığım yere tekrar geliyorum ve tekrar kayıda basıyorum. Buradan itibaren tekrar konuşmaya başlıyorum. Ses kaydı yapıyorum. Ayrım sonu dedim ve bunu kaydedeceğim. Burada dosyadan dışarıya aktar seçeneğini buluyorum. MP3 olarak dışa aktar diyorum. Ve gördüğünüz gibi burada ayrımlarım var. Ayrım 1, ayrım 2 devam ediyor bu şekilde. En son ne ekleyeceksem artık ben burada parantez içerisinde bölümleri de yazdım. Bu ders kitabı olduğu için. Ama daha ziyadesiyle kitabın ismini yazıp ayrım 1 diyoruz. Örneğin engelli bakım ve rehabilitasyon ayrım 1, engelli bakım ve rehabilitasyon ayrım 2 gibi. Ben burada bölüm bölüm olduğu için içinde dinleyiciye rahatlık, kolaylık olması için parantez içinde yazmışım. Ama bununla ilgili farklı bir örnek verebilirim size. Mesela bu bir kitaptı, romandı. Burada gördüğünüz gibi Floş Nehri'ndeki değirmen ayrım 58 ayrım 60 şeklinde ilerlemiş. Peki okuduğumuz kitapları neye göre seçiyoruz? Bir kitap okumaya karar verdiğiniz zaman öncelikle Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi'ni arayarak ya da mesaj atarak bu kitap daha önce okundu mu bunu teyit etmemiz gerekiyor. Çünkü çok fazla okuyucumuz var, çok fazla kitap var. Kitap daha önce okunmuş olabiliyor. Ya da görme engelli arkadaşlarımızın okunmasını istediği kitaplar var. Ben genelde onlardan okumayı tercih ediyorum. Buradaki Yere bir şey düştü. Buradaki kitabım gibi. Bu kitap bir ders kitabı. Zaman zaman ders kitapları, zaman zaman romanlar, zaman zaman farklı yayınlar okuyabiliyoruz. Burada temel olarak teyit almamız gerekiyor. Kendi başımıza karar verip ben bu kitabı okuyorum yahu diyemiyoruz tabii ki. Kitap okumayla ilgili kafamızda bir sürü soru oluyor tabii. Hani yüksek sesle kitap okumak zor mu? İşte nasıl yapılıyor? İşte hata yaptığımız zaman ne oluyor? Bir kez her hatanın, yani en azından bu bilgisayar <laughs> üzerinde yapılan bu hataların bir çözümü olabiliyor. Burada önemli olan hani kaydımızı kaybetmememiz. Kayıtta hata yaptıysak hemen orada silip baştan okumamız. Kelimelere dikkat etmemiz. Hani karşıdaki okuyucunun dinletisini bozmayacak akışta olmamız. Noktalama işaretlerine dikkat etmemiz, eslerimize dikkat etmemiz. Oradaki duyguyu verebilmek çok önemli. Çünkü sadece mekanik bir şekilde okumak değil, dinleyiciye de okumanın bizdeki hazzını bence hissettirmek gerekiyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Onun dışında aslında kendimizden, hani her şey kendimizden, içimizden gelerek sevgiyle yaptığımız için keyifli oluyor. Çok çok keyifli oluyor. Aynı zamanda bir fayda sağlamış oluyoruz. Ben bu kaydımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi olarak veya Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi'nin okuyucuları, gönüllüleri olarak her zaman ve her zaman bu sorulara yanıt verebiliriz. Ses kaydı yapmak istediniz, okuma yapmak istediniz, biz size yardımcı olabiliriz. Lütfen yapamam diye düşünmeyin. Yaparken çok keyif alacağınız ve topluma, hayata katkı sağlayacağınız bir uğraş bu. Ben bunu iş olarak görüyorum. Gerçekten sabah oturuyorum ve mutlaka okumadan bir günümü geçirmemeye gayret gösteriyorum. Eminim başlarsanız siz de bu ciddiyetle, bu hassasiyetle, bu istikrarla yapacaksınız. Bizim için burada en önemli noktalardan bir tanesi de bu işte istikrarlı olmak. Yani bir kitaba başladığınız zaman bu kitabın 3 ayda, 5 ayda, tabii kitabın kalınlığına göre çok uzamaması, karşıdaki okuyucunun bir an önce o kitapla buluşması çok kıymetli. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok profesyonel olmayan bir kayıt yaptım. İnşallah enerjim, mutluluğum ve yaparkenki hissiyatım size geçmiştir. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.